Pis bunlar. Kendinizi görün ya. Yani. Hmm. Aa. Aa. Bak ya. Doğrusu Neko R P'yi ararken Neko Springs admin konsol <clears throat> açtım. Merak ettim de. Kameraya bakamıyorum. Samet Karataş mı oluyor? Tam Samet Karataş mı oğlum dedim. Samet Karataş'tan kaç geldi? Üç tane Samet Karataş. Ya. Easy Funnel Beach falan. O kadar mı? Windows Morpheus. O daha kötü. Ne? Bırak Engine. With admin Doors'a girmiş. Sen neye girdin? Bir saniye. Evet, doğrusu bitirememiş olabilirim ama var. <laughs> Screw ve Ice yok. Bir saniye bunu koyacağım. Koymasam da olur şöyle. Hı. Şöyle olur. Şöyle. Heh. Rus var. Ras. Figür var. Seyik var. Daha Halt. Halt, Ambus. Ee, ne o? İşte bayağı bir şey var. Koyayım. Çekmece bile yaptım. Yani çekmece bile var. Bir saniye. Videoyu durdurdum. Geri geldim. Video, Ice, Ambush, Ambu, Ambush mu? Bundan sonra Ras, Halt var. Ras nerede? Ras. Ha, Ras şuradaymış. Görünüyor muyum? Tamam. Diziyorum şu an. Güzel mi? Ters çeviremiyoruz herhalde. O yüzden ne, ne görebileyim diye. Nasıl? <coughs> Makasım düştü. Bunu yapacağım. Ha, Jack'i unuttum. <laughs> Yani daha dolap var, sonuncu asansör var, e, çekmece var, kapı var. Kapıda soru işareti. <laughs> Yani daha yapabilsem Gap bile yapacağım ya. Hmm. Bir de e, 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 yanlış çizsem de çizeceğim bir şey var. Ama yanlış çizsem de göstereyim mi? Piu. Videoyu durduramamışım ya.
Küçükten büyüğe doğru figüre yaptım ya. Şuradan Mona Lisa gel buraya. Şöyle. Bunun üstüne basacağım. Evet. Ay, ekran donuyor. Heh. Açıldı. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben bir resim çizdim. Bu benim. Evet. Karakterimi değiştirmeden önceki benim. Bu arada benim e, şey donmuş. Benim görüntü donmuş. Ondan bir şey olmuyor. Bakın bu, bu benim. Bu eski benim. Modelimi değiştirmeden ki benim. Böyle. Şurayı boyamayı unutmuşum. Bunları da boyamayı unutmuşum. Şöyle çevireyim. Ondan sonra şuradan şöyle, Allah çıktı. Kamerama ne oldu ya benim? Kameram dondu. Bakın böyle. Sonra şöyle. Şuradan yapsam daha rahat olur. Gelip gelip gidiyorum ya. Timothy var. Fener çıktı. Sonra kapı elde. Ya <laughs> gidip gidip geliyorum ya. Biz. Ben. Tipime bak. <laughs> Hiç aynı yapamıyorum ya ben karak- <laughs> karakterleri. Ben şifre. Şifre görünmüyor ama şu kafamın şurasındaki o demir gibi şey olan şifre kutusu. Tam boyamadım. Biraz karalama gibi oldu. Çünkü bunun için bir saat uğraştım. Yarım saat. <laughs> Elim gitti yani bunun için. Seni yanlış çizdim. Ve bunu silemem. Çünkü bastırarak yaptım. <laughs> Ha tamam, doğruymuş. Ya benim görüntüm niye dondu ya? Şunu boyamayı unutmuşum bir de bunu. Hmm. Şöyle çizmek zorunda kaldım. Şöyle. Yani böyle. Böyle böyle mi yapsam ya? Ne yapayım? Ekran donuyor. Çok küçük yapıyorum. <laughs> Olmuyor. Sonic'in ayağını göstereyim şu an. Sonra yüzlerimiz biraz garip. Uf, çıkma artık ya. Ha bak, kamerayı açtığım zaman ekran gidiyor. Normal tipim var ama arkamda şey kontroller jetpack yok. Çok büyük oldu. Şapkan yok. <laughs> Ağzını boyamamışım. Tip de çok komik oldu. Çok komik. <laughs> Saçımdan bir şey göremiyorum ki. <laughs> Bunu boyamadım. Çok büyük oldu. Niye bu kadar büyük yaptım ben de bilmiyorum. Bu da O'ya benzedi. R, R gibi. Ben de sıkma, stickman gibi. <laughs> Pek yapamadım. Daha sonra Allah'ım tipime bak ya. Sayfa çıldırdı. Heh. That's bu. Kutumda. Ah! Bu kadar. Yani. Kamera, kamera açıl artık. Kamera. Uhu. Kamera açılsana. Bir saniye, şunun kılıfını takayım da bir. Ay, kameram gitti benim. Ayarlar bu mu ayarlar? Kamerayı kapat aç. Heh, oldu.
Tabletim şimdi kılıfı şöyle bir şey oldu. Bir saniye. Biraz dağınık oldu ama bir şey olmaz artık. Elim kameranın önüne geliyor. Saçlarım da al. Kral sonra hmm. Yeni harita Drake Rage. Ha, buna bakmıştım. Katalog Avatar Create Test Server. Biraz min Snow Snow Artınızı <laughs> Aa, Floor iki gelmiş. Arkadaşlar bu arada dün o kadar yaptım, beş yüz bin. Yani iki günde anca beş yüz bin yaptım. O kadar puan verdim. Ve iki K verdim. Yani pet iki K. E, oyunun müziği var. Çok sinir bozucu gerçekten. Telif atıyor, telif. Neyse ki müzik kapatma tuşu var da. Hayır. Ben basamadım ama. Neyse hızlıyım. <laughs>